Hakan Bey, burada küçük bir makas vardı. O ne oldu acaba?
Sahibi de gitti.
Biraz kırık, bunları kıralım.
Evet.
Ne diyeyim ki?
Resimle ilgili duvarları.
Ne diyeyim ben? <laughs> Dur hele kendimi toparlayayım. Şöyle istersen şekillerin önünde şey yapalım.
Evet. Şekil. Evet.
İç mekan duvar boyamaları ya duvar resmi diyelim biz buna. Gördüğüyle akrilik boyayla yapıyoruz. Bunlar müşterinin istediği şekilde orantılı, birebir ölçülü. Canlı renkler en az 10 yıl garantili olarak bunları yapıyoruz.
Ne kadar zaman alıyor?
Kesinlikle. O işte resmin özelliğine, zorluğuna göre, kolaylığına göre. Yani şu kolay bir resim yani. Diyelim bunu 1-2 saatte yapar çıkarız ama öbürkü tüm duvarı doldurmak gerekir. Bu 3 günde, 5 günde uğraştığım tek bir duvar var. 10 günde uğraştığım duvar var. Tabii duvarın istenilen resme göre değişiyor bu. Yani klasik resim olabilir bu. Soyut resimler olabilir. İşte burada gördüğümüz gibi böyle daha <clears throat> grafiksel çalışmalar olabilir. Burada görüldüğü gibi yapıyoruz.
Ressam adaylarına diyeceğim bir şey var mı?
Nelere?
Ressam adaylarına.
Ressam olayları.
Ressam adaylarına.
Ha, ressam adaylarına tabii ki önce göre heves olmalı. Yani yetenekten önce ben ressam olacağım demek lazım yani.
Evet. Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Valla ben yani derler ya <laughs> klasiktir bu, doğduğumdan beri yaparım derken ben daha okur yazarlık olmadan, A B'yi yapmadan önce duvarlara resim yapıyordum. Annemden dayak yeme pahasına kömürle duvarlara çiziyordum. Tabii yani duvar var, duvar var. Şurada görüldüğü gibi ince uzun şerit şeklinde bir şey. Orayı nasıl doldurabiliriz ya da oraya ne olabilir? Buna yapıyoruz. Tabii duvarın şekline göre, müşterinin talebi neyse onu kendi şeyimize, tasarımımızla birlikte orantılayıp uyguluyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Alırsın ya, sana şeyi veririm ben. İsteniz.
Ressamlarla ilgili doğru dürüst bir şey diyecektim.